Lo şivano, lo şivano,
Su mu dolmuştu buralar?
Buralar bu sene tarlaların tezekle kocaman oldu tarla.
debüçüko ez heyrano.
Kurudu değil mi ondan sonra?
Bu tarafta vardı.
Ez kişyane
Şurada daha çok su vardı. Burada da leylekler meylekler geldi.
Allah Allah.
Balıkçı kuşları.
serçyano, dersamine şevbrano.
Toprak rengi bile değişikti her taraf.
Evet.
Tarafta bayağı çoraklaştı.
Ez kişyane serçyano, dersamine şevbrano. Lo şivano, bilurvano.
Evet, biz bugün Gelesin köyümüzdeyiz. Köyün belin arka tarafı mı diyoruz burası? Yanımızda bizim bir köylümüz var. Onu bir önce bir kendisini bize tanıtacak. Ondan sonra biraz da ondan işte koyun haklarında şey alacağız, bilgi alacağız. Evet, bir önce bize kendini tanıtır mısın?
Benim adım Mustafa Altıntaş, Ömer Altıntaş'ın oğluyum. Ondan sonra tabii bu köyde doğumluyuz.
Bu köydesin.
Evet.
Sen hangi kabiledesin?
Altıntaşlardan ben.
Altın Taşlardasın.
Evet.
Sen kaç senedir bu işi yapıyorsun? Bu şey
Ben bu işi şimdi ticaret amaçlı başladım. 30 tane koyundan başladım. Aşağı yukarı bugün var 150-200 tane koyunumuz var. Ondan sonra çok şükür kaç senedir de para ediyor.
ediyor.
Evet, para da kazanıyoruz.
Evet, bunlar hepsi senin kendinin koyun ve keçiler senin mi?
Evet, bunlar hepsi benim.
Hepsi senin.
Hepsi benim.
Burada kaç tane koyun ve keçi var?
Aşağı yukarı kuzularla birlikte 200'e yakın var.
200'e yakın var. Peki bunları belli bir zaman sonra satmayı mı düşünüyorsun yoksa sütünden de mi faydalanıyorsun?
Ya sütünden faydalanmayacak. Kuzuları kattık.
Evet.
Ayrıca ona bir ayrı bir çoban lazım. Onun için ikisini birden şey yapıyoruz.
İkisini bir arada şey diyorsun.
Evet. Evet.
Peki burada hani işte değişik değişik keçi ve şeyler var. Bunlar hangi cinsler yoksa şey mi?
Ya bunların şimdi Malta olanı var. Bir de şey var. Halep cinsi, Suriye keçi dediğimiz işte onlardan var.
Evet.
Bunlar süt keçisi bizimkilerden biraz daha kaliteli ve ekiz oranı biraz daha yüksek oluyor.
Peki bu sen bunların sütünü alıyor musun yoksa
Tabii tabii. Şimdi bu Halep olsun, Malta keçisi olsun öbür keçiye göre 2-3 kat fazla veriyor.
peki şeydeki sütteki kalite daha mı tatlı, daha mı güzel oluyor?
Ya tabii şimdi bizim köyün yani şey olarak, coğrafi olarak şey güzel. Yani yaylım şeyi güzel.
Yaylımı da güzel,
Evet, ondan dolayı sütü, bizim köyün sütü biraz daha kaliteli oluyor.
kaliteli oluyor.
Evet.
Burada senin köpekleri görüyoruz. Bu köpekler
Evet, bu köpek Aksaray'a has köpek.
evet.
Yani bu köpek Malak cinsi.
Evet.
Bu köpek malak cinsi, kangal değil, malak cinsi. Bu köpek çok değerli bir köpek. Bir de koyun köpeği de bu köpek.
Yani sen olmasan bu köpek bu sürüyü güdebilir mi?
Ya bu köpek tabii ya bir nevi zaten bu köpeğin sayesinde bu sürü gidiyor. Yani akşamleyin yattığımızda şey yaptığımızda buna emanet ediyoruz.
Buna emanet et.
Tabii.
Peki bizim bu bölgede kurt falan oluyor mu? Geliyor mu?
Ya şimdi geçen sene kurt çoktu. Yani belki duymuşsunuzdur. Hemen hemen herkesin havlusuna kurt girdi.
Geçen sene.
Evet, hatta bizim bir köylümüzün Seyhan Şimşek'in 30-35 tane koyunu telef etti. Havlunun bak köyün ortasında.
Yani koyunlar köyün içine kadar gelebildi yani.
Tabii kurtlar bak benimkine de girdi ama benimkini bir tane yaraladı. Başka biz zayiat vermedik biz çok şükür.
Seninkini bir tane yaralı. Ha, güzel. Peki sabah çıkıyorsun, akşam mı geliyorsun yoksa burada yatıyor musun?
Yok. Şimdi biz çölde yatıyoruz. Örneğin saat aşağı yukarı saat 5'te çıkıyoruz ikindileyin.
Ha, ikindiyle çıkıyorsunuz.
Evet. İkindileyin saat 5'te falan çıkıyoruz. İşte bu zamanda saat 11'de falan da eve gidiyoruz. Yatıyoruz. Akşam yatıyoruz.
Ha, gece 11'de eve gidiyorsunuz.
Yok şimdi.
Şimdi ha, gece yayıyorsunuz, gündüz yatıyorsunuz.
Evet, gece biz yazıdayız. Evet. Evet.
Anladım. Peki bu kuzulama <coughs> zamanı geçti değil mi? Kuzu
Ya şimdi biz kuzulama zamanı, şimdi koyun da şaşırdı. Şimdi biz koçları ayırmadığımız için 11. ayın kuzusu da var. 2. ayın kuzusu da var. Daha yeni doğuran koyun da var.
da var.
Hepsi karıştı.
Ha, güzel. Ha, güzel. Peki sürekli bu alanda mısınız daha?
Yok şimdi biz artık daha zamanı geçti, artık fasal zamanı var.
Evet.
Fasala gidiyoruz. Ondan sonra bayağı uzak yerlere gidiyoruz biz.
Eskiden hep duyuyorduk hani bizim şey kur mu diyorsunuz? Onu ne zaman o tarafa gidiyorsunuz? Şimdi orada ot falan var mı yok mu?
Ya şimdi orada ot artık bitmiyor. Şimdi sürü az olduğu için şimdi ot bitmiyor.
Ha, bitmiyor. Evet.
Şimdi ot çok, ot çok ama yemez.
Ha, ot yok orada şimdi. Ha, yemez.
Yani tenezzül etmez. Şimdi taze ot olduğu için şimdi gidip de o otu yemez.
Anladım. Peki bu alanda hayvanı sulamak için su bulabiliyor musunuz rahat?
Bu sene inanılmaz şekilde su var. Bak buralar daha yeni sürüldü. Buralar hiç sürülmemiş. Hep gömüktü. Bak şu
Yeşil olan yer
gördüğümüz yeşil olan yer sudan dolayı sürülmüyor. O kadar ki yeraltı zenginliği var.
sürülmüyor. O kadar.
Bak orası.
Şu arka taraf.
Evet bak şuralar. Eskiden buralarda yani bırak su bırak. Bu zamanlarda takır takır kuruydu. Hiçbir şey bulamıyor. Bak sürülmüyor. Şuralar hep suydu ya. Artık asfaltı bile taşıyordu.
Yani o kadar çok su vardı.
Evet. Bak şu çeşme mesela, oradaki bir tane çeşme var.
Evet.
Hudani dediğimiz yer.
Evet.
Oradaki şey yetmiyor. Su şeyi yetmiyor. Arkada da yapıyor.
Allah Allah.
Evet.
Peki sizin için zor oluyor mu? Bu sene ben görebildiğim kadar bu tarafta da ekili alan var. Yani
Evet, evet. Ya bu taraf ekili alan olması az koyunu olan bu tarafa gidebiliyor.
gidebiliyor.
Çok koyunu olan gidemiyor. Şimdi orada patateslere şey yapıyor. Ondan dolayı gidemiyor.
Ha, gidemiyor.
Evet.
Peki bu sene bizim köyün arka tarafı ekiliydi değil mi?
Evet, evet, evet.
Siz o tarafa bitti mi? O tarafa geç.
Yok, o tarafa daha ben geçmedim. Arkadaşlar geçti, ben geçmedim. Bu sene de ekinler zayıf olduğundan dolayı inanılmaz şekilde de şey var. Yani Arpa başağı var ya, yani kelle dediğimiz, biz kelle diyoruz şimdi ona.
Evet. Evet. Evet.
Şimdi inanılmaz şekilde arpa başağı var. O bu sene de koyunu da çok güzel bir şekilde etlendirecek.
Ha, güzel. Güzel. Yani sen belli bir zaman sonra arka tarafa gideceksiniz.
Tabii mecbur gideceğiz. Tabii mecbur gideceğiz.
Ha, güzel. Güzel. İsim neydi? Ben
Mustafa Altıntaş.
Mustafa Altıntaş. Biz sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim ya, rica ederim.
Tamam. Var mı bizim köylülere söyleyeceğin bir selam yahut da başka şey? Biliyorsun bizim işte köylüler yurt dışında çok, onlara yahut da yani tüm bizim köylülere söylemek istediğin var mı bir şey?
Ben bütün gurbetçi köylülerimize, herkese burada selamlarımı iletiyorum. Yani herkes Allah'a emanet olsun. Başka diyeceğim bir şey yok.
Biz de sana çok teşekkür ediyoruz. Allah sana kolaylık getirsin. Bak bayağı büyük bir sürüm var. İnşallah Allah sana çok bol, bol kazanç verir inşallah.
İnşallah Allah herkese bu şeyi nasip eder.
İnşallah. Oldu Mustafa.
Eyvallah.
Çok sağ ol. Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Çok sağ ol. Evet, bir başka köylümüz aynı zamanda benim akrabam, benim yeğenim Seyhan Şimşek'le beraberiz. Seyhan, biraz da sen bize duygularını söyle. İşte maşallah bir sürü koyunum var.
Evet amca.
Yalnız mısın? Beraber var mı bir akrabayla bir?
Vallahi bir kendi işte malımız, benle Hüseyin'in, benim yeğenimin malı.
Evet.
İkimizin başka da bir yok işte, şükür kendi malımızın peşine gidip geliyor.
Gidip geliyorsunuz.
Evet.
Peki maşallah sürü de bayağı var. Sayı olarak da şey mi? Yok.
Sayı olarak şu anda bizim burada 420 tane.
420 tane.
420 tane ikimizin, benle benim yeğenimin. Çok şükür işte gelip gidiyor. <laughs>
Peki bunu çoğaltmak mı yoksa alıp satmak mı sizin?
Şu anda bu bizim damızlık malımız.
Ha, damızlık malını.
Bu damızlık mal. Ayrıca de işte bir alıverememiz de oluyor yani, gidip köylerden mal alıp satıyor.
Ha, bunlardan sürekli işte koyun kuzu koyun yiyorsunuz.
Bunlardan kuzu alıyoruz, sütünü alıyoruz, işte yününü alıyoruz. Bu kendi malımız.
Maşallah peki süt olarak sizi tatmin ediyor mu aldığınız süt?
Süt oranı da şu anda şükür iyi. Geçilerimiz var. Peynir yapıyorlar. Peynirimiz var yani. Şükür şu anda çok şükür.
Ha, peynir de satıyorsunuz.
Peynir de satıyoruz.
Peki yoğurt falan da yapılıyor mu? Yok. Yok.
Yoğurdumuz da aynı mevcuttur. Peynirimizi satıyoruz.
Mevcut.
Çok şükür iyi yani.
Çok şükür.
Evet.
Peki tabii ki bu hayvana bakmak biraz zahmetli sizi.
Zor meslek. Zor. Aslında zor da ama ne yapalım? Şu anda yazıya gittiğimizde bir sorun yok da kışın bayağı bir zor yani. İçeride yemini, samanını, suyunu, bir zorluklarına bakıyoruz yani.
Evet. Peki bugün hayvanın, yani bir hayvanın fiyatı, bedeli ne kadar pahalı mı?
Fiyatı giden seneye göre şu anda çok düşük.
Düşük.
Şu anda çok düşük.
Allah Allah, aslında Türkiye'de et bayağı pahalı ama
Dışarıdan ithal olmasın ama dışarıdan mal geliyor.
hadi
Bizim malımız da para etmiyor.
sizin malınızda para etmiyor.
Para etmiyor.
Peki burada şimdi bir koyun ya fiyatı nerelerde?
Vallahi geçen seneye göre şu anda koyunun fiyatı 400 lira. En iyi koyun 400 lira.
En iyi koyun
Yani giden senede 650-700 liraydı.
O baya bir fark.
Yani bir farklı. Farklı.
Peki keçiyle koyunun arasındaki fiyat farkı var.
Keçi tabii ki düşük olur.
Öyle mi?
Keçi en azından koyundan 250 lira düşük olur.
250 lira düştü.
Fark oynar yani.
Ha, fark oynar.
Fark oynar. Evet.
Peki sizden başka demin Mustafa kardeşimizle konuştuk. Var mı başka bizde bizim köyde bu işten uğraşan?
Vallahi var şu anda bir 5-6 kişi var ama onlar da tabii ki yapıyorlar yani.
Ha, yapıyorlar.
Yapıyorlar evet.
Yani o zaman 5-6 5, ama herkes kendi malını güdüyor.
5-6 kişiyiz. 5-6 arkadaşız. Evet.
Öyle hani başka
Birkaç tane de katılımcı olanlar var yani.
var.
Katılımcı katılımlar var yani.
Var.
Evet.
Aha, güzel.
Evet.
Siz peki demin Mustafa'ya da söyledim. İşte köyün o bir tarafında bizim ekili alan var. Daha sonra o tarafa mı geçeceksiniz?
Şu anda buralar geçici olarak buralara takılıyor. Ama bundan sonra anız dediğimiz yerler var tabii.
Evet.
Ekip biçerimiz, biçtikleri yerlerimiz var.
Evet. Evet.
Oralara geçeceğiz. Oralarda yaylım yapacağız.
Yani peki hangi tarafta daha çok memnunsunuz? Bu taraf, o taraf.
Vallahi bize göre bu taraf daha iyi.
Bu tarafta mı verin?
Bu taraf daha iyi. Verimli, yani ne bileyim otu bol bu tarafın.
Bu tarafı.
Bu tarafın evet.
Demin Mustafa da söyledi. Biz de zaten duymuştuk. Bir de sana geçmiş olsun diyelim. Kurtlar senin
Evet Allah razı olsun. Bu giden sene bir olaydı. İşte giden sene olduydu.
bayağı zarar verir.
Bir 35 tane kuzumuz gittiydi o zaman.
Allah Allah. Peki siz haberiniz olmadı mı? Yani köpekler falan yok muydu?
Ya köpekler vardı ama köpeklerle alakası yok. Bu 3 taneymiş. Duyduğumuz göre 3 tane canavar. Köpekler birini, bir ikisini köpekler oyalar, götürür.
Evet.
Arkadan da biri gelir girer.
Yani bu çok bir planlı şekilde mi geliyorlar?
İlla ki tabii, illa ki bu tek canavarın işi değil yani.
Değil.
Tek kurdun işi değil. Bu en azından 3-4 canavarın işi. İşte bir köpeklerle oyalanır, köpekler alır götürür.
Evet.
Öbürleri arkadan zayiat verir yani.
Oluyor. Anladım. Peki şey nasıl? Yani böyle hırsızlık falan da olur mu? Var mı halen eskiden duyuyorduk. Şimdi nasıl, var mı?
Bizim şu anda bizim köyümüzde böyle yok ama çevre köylerde oluyor.
Ama sizin yani bizim bu tarafa gelmiyorlar.
Bizim köy, ya şimdi hırsızlığınla illaki el olması lazım.
He.
İlla bir köyün içinde bir vatandaşımızın eli olması. El olmadıktan sonra hırsızlık bizim buralarda zor olur.
Zor olur.
Zor olur.
Ha, anladım.
Evet.
Seyhan, var mı başka bizim köylere senin de söyleyebileceğin, söyleyeceğin yok da bizim hani unutup sana soramadığımız böyle senin bizle paylaşacağın var mı başka bir şey?
Evet ama. Ya şu anda vallahi yok yani şu Evet.
Yok. Peki yok. Bizim köylere ne söylemek, selam böyle.
Vallahi herkese selam söylerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim.
Seyhan, biz de sana çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim amcacığım.
Allah size kolaylık versin.
Allah razı olsun size de.
Allah işinizi gücünüzü rast getirsin.
Allah razı olsun amcacığım.
Evet.
Ben çok çok teşekkür ederim sizlere.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. İki köylümüze de aynı zamanda benim yeğenim.
Allah razı olsun.
Allah onları işini gücünü rast getirsin. Allah size kolaylıklar versin.
Allah razı olsun. Allah razı olsun amcacığım. Sağ olun.
Oldu. Çok
Buralara kadar geldiğiniz için size teşekkür ederim.
çok sağ olun. Çok sağ olun.
Lo şivano, lo şivano, de büçüko Ez heyranım. Pes kişyane seriçyano Tirsamını şevbirhano Pes kişyane seriçyano Tirsamını.